Yayın başladı herhalde. Şimdi benim chat'i görmem lazım ama. Bir saniye. Nasıl ayarladık lan bu yayını? Dur. Bu değil. Bir saniye. Oh my god, bu ne oğlum? Oh! Şey yap, bir saniye. Dur, bunu yaptık. Tamam. Mod. Tamam. Benim chat buraya gelmem şey yapmam lazım ama. Bakayım. Bir saniye geleceğim şimdi.
O chat gibi yeniden için buradan gerekiyor. Hayır, bir tuşa falan basmak gerekmiyor aslında.
Sadece kendinizi göstermek istiyorlar. Ben şu anda kayıt geçiyor. Onların resim şeklinde arkadaşlar nasıl oluyor? Bastığınızda yayınınızı açabiliyorsunuz.
Ya yayını açtım açmasına da kanka. Kanka yayını açtım.
Evet.
Şimdi sahne diyor, profil falan diyor. Şimdi onu yapacağım şimdi, ekran yapalım. Chat de burada, tamam. Sahne. Tamam. Şimdi böyle olmaz.
Arazimiz hazır.
Ne oldu lan?
Oh, bitirdim. Şimdi ev yapmaya başlayacağım.
Bizim birinci aşamamız etkin. Bunun sebebi kanalda etkin topluluk kuralları ihtarı olmaması ki zaten yeni sıfır bir kanal, o yüzden böyle bir ihtar olmadığı için standart video yükleyebilirsiniz. İkinci aşama neymiş? Daha fazla özellikten yararlanarak kitlenizle etkileşime geçmenin ve kişisel markanızı oluşturmanın yeni yollarını öğrenin diye bir aşama. Bu aşamayı tamamladıktan sonra 15 dakikadan uzun videolar yükleyebiliyorsunuz. Özel thumbnail'larınızı yükleyebiliyorsunuz ve canlı yayın yapabiliyorsunuz. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Telefon numarasını doğrulayın bölümüne tıklıyorsunuz ve buraya telefon numaranızı girerek bir SMS kodu gönderiyor ve bu SMS kodunu buraya girerek telefonunuzu doğrulamış oluyorsunuz. Telefonunuzu doğruladıktan sonra da dediğim gibi canlı yayına hazır bir hale geliyorsunuz ve 15 dakikadan uzun videolar yükleyebiliyorsunuz. Fakat bunu yaptıktan sonra size belli bir sınır veriyor. Günde 2 taneden fazla video yükleyemiyorsunuz vesaire falan gibi. Hemen gelişmiş özellikleri aktif etmek için de buraya her gün daha fazla canlı yayın yapma, her gün daha fazla video yükleme, her gün daha fazla shorts içeriği oluşturun, canlı yayın yerleştirme, video açıklamalarındaki harici bağlantılar, Content ID hak taleplerine itiraz etme özelliği, para kazanma özelliği için başvurmaya uygun.
O zaman bir saniye.
Yani siz gelişmiş özellikleri aktif etmediğinizde kanalınızın para kazanmasını aktif
Kanka chat buradan gözüküyor.
Tamam.
Chat gözüküyor ama ben chat'i göremiyorum.
edemeyeceksiniz. 4 saat yapsın.
Yani chat yayında gözüküyor ama chat'i ben göremiyorum şu anda.
Bunun için de ne yapıyorsunuz? Video doğrulama, doğrulama, canlı.
Ha.
Sıkıntı orada. İşte sıkıntı.
Herkese merhaba. Ya canlı yayın şeyini, sohbetini ayrı pencerede açıyorsunuz. Linkini kopyalayıp iyi günler.
Abi ben şimdi onu nasıl yapacağım abi? Ya chat'i benim burada görmem lazım.
Bir tek katlı yapıyorum.
Tamam.
Zaten yeterince geniş.
Selamlar arkadaşlar. Aynı zamanda sahneler arası geçişte sağlayabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz birlikte bir seçelim. Oyun yakalamayı seçtikten sonra arkadaşlar tamam diyeceğiz ve görmüş olduğunuz gibi tam ekran herhangi bir uygulamayı yakala şeklinde bir seçeneğimiz.